Knauf Bayi Showroomları geniş performans ve sistem çözümlerimizi sektör ilgilileriyle buluşturmak için tasarlandı. Bu kişiler sektörde işinde uzman olan herkes olabilir. Ustalarımız, mimarlarımız, uygulamacılarımız, taşeronlarımız, hatta sektöre adım atmaya hazırlanan öğrencilerimiz. Bu projede en büyük çözüm ortağımız tabii ki bayilerimiz olmalıydı. Bu sebeple lokasyon olarak bayilerimizde yer alıyor ve onların ofis ve depolarında bayi showroomlarımızı kuruyoruz. Knauf'un yeni yüzü olan bayi showroomları bayilerimize de katma değer sunuyor. Çünkü çok iyi bildikleri performans ve sistemlerimizi müşterilerine canlı olarak gösterebiliyor ve onlara gerçek bir deneyim sunabiliyorlar. Tasarım aşamasında bizim için önemli olan farklı fiziksel özelliklere, alanlara sahip bayilerimize tasarımı adapte etmekti. Bunu yaparken de mümkün olduğunca çok performans ve sistem kesitini bir arada sunarak sektör uzmanları ile birebir görüşülebilecek alanlar tasarlamaktı. Diğer bir ifadeyle bayilerimiz içerisinde bir Knauf dünyası yaratmaktı. Tabii ki kurulumun pratik olması da zaman maliyeti açısından bizim için öncelikli kriterlerdendi. Yaklaşık 100 yıllık bir başarı hikayesine dayanan uzmanlık ve tecrübemiz ile Knauf yaparsa en iyisini yapar diyoruz.
Showroom içerisinde yer alan sistem kesitlerini sektörde en çok talep gören ve önemli olduğunu düşündüğümüz sistem ve ürünlerimize göre belirledik. Bu kesitleri uygularken de tüm bileşenlerin sistem içerisinde belirgin olmasını, fark edilebilir olmasını sağladık. Çünkü müşterilerimizin tüm sistem ve performanslarımızı dokunarak ve görerek deneyimlemesi bizim için önemli olduğundan aynı zamanda görsellikle beraber işlevsel olması da bizim için önemliydi. Çek, bak, uygula konseptini geliştirdik. Bu konsept sayesinde müşterilerimiz bölme duvar ve asma tavan sistem çözümlerini showroom içerisinde yer alan bölmelerde bulabiliyorlar. Ayrıca showroom standının zemini de Knauf'un değişik tipteki zemin sistemlerinden oluşuyor. Böylece müşterilerimiz zemin sistemlerinin uygulamasını da detaylı bir şekilde inceleme fırsatı buluyorlar. Bu kesitler içerisinde sergilediğimiz performanslar arasında yangın dayanımını, ses ve akustiği, dış hava koşullarına dayanımı, darbe dayanımını, nem ve su dayanımını sıralayabiliriz. Tüm bu performans değerlerini nasıl sağladığımızı tüm bileşenleriyle birlikte sistem kartları üzerinde görebilirsiniz. Ayrıca bu sistemler sayesinde aslında uygulamanın da ne kadar önemli olduğunu vurgulamış oluyoruz.
Knauf 90 ülkede 250'den fazla üretim tesisiyle 10 milyar euroyu aşkın cirosuyla alçı esaslı yapı malzemelerinde bugün açık ara dünya lideri.
100 yıla yakın geçmişiyle araştırma ve geliştirmeye yapmış olduğu yatırımlar sürekli devam etmekte. Bu sayede sektörde en geniş performans çözümlerini sunan, projelerin en büyük çözüm ortağı olarak konumlanmış durumda. Artık bu performans çözümlerini bayilerimizin showroomlarında sizlerle buluşturmayı hedefliyoruz.